Her meslek bir başka güzel, her biri bir armağan. Kimisi yazar, kimisi çizer, kimisi yolları yapar sağlam. Biz büyüyünce seçeriz içimizden gelen yolu. Meslekler dostumuzdur, hepsi güçlü kılar bizi. Meslekleri tanıyalım, hepsi bizim için burada. Doktor, polis, öğretmen, itfaiyeci yanında. Meslekleri tanıyalım, birlikte öğrenelim. Büyürken hepsini tanımak dünyamızı güzelleştirir birden. Sabah olur, doktor gelir, güler yüzle nasılsın der. Ateşin var mı diye bakar, kalbimi dinler özenle. Sonra bir polis görürüm, yolun güvenli olmasını ister. Herkes mutlu olsun diye görevini yapar severek. Meslekleri tanıyalım, hepsi ayrı bir kahraman. Doktor.